Kankilerim selamun aleyküm. GEBLO ile AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. Yorumlarda çok istediğiniz AYŞO'nun en sevdiği silah olan sadece AKM ile oynama challenge gelsin diye. Biz de kankiler bugün sadece AKM ile oynadık. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açanlar adamın dibidir.
O zaman videomuza geçelim.
Haydi geçelim. Bakalım arkadaşlar atlar atlamaz AKM'mizi bulup rakiplere korku salacak mıyız derken adamın üzerine düşüp de ölmem be. Kardeş Allah rahmet eylesin kardeş.
Biri geliyor havadan.
Aklım aldı ya.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Gel dostum gel. Arkadaşlar AKM dedik ama AKM bulana kadar ne yapalım, killeri toplamayalım mı? Bence toplayalım.
Toplayalım.
Ulan bunlar ne yapıyor? Oğlum biri daha var arkada. Nerede de bu?
M4 var, atayım mı?
Burada burada burada. Oğlum Ahmet dur, ben bunu bir tokatlayacağım.
Gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Aslan kardeşim. Güzel kardeşim. Şunun ben bir kafasını takayım ya. Tam tam kimse yok aşkım. Buraya hızlıca tutuyorum arkadaşlar. AKM'lerimizi buluyoruz ve aksiyona başlıyoruz. Sizler de arkanıza yaslanın. Çayınızı, kayfenizi alın. Bir de like atın tabii ki. Para var. 15 lira para var. Parayla alabiliriz.
Hayatım bende para 4 lira var.
Tamam aşkım gel sana da alalım buradan AKM. Arkadaşlar çift AKM'mizi yaptık. Aşkım aşkım Dino'nun çıkmasını bekleyelim sonra. AKM'lerle var ya adeta haritadaki herkese korku salalım.
Ben bile korkmaya başladım.
Param var mı?
Gülüm al sana 5 lira attım.
Ver bana para ver.
Harbiden 5 TL'nin artık bir önemi kalmadı değil mi? Arkadaşlar
Harbiden 5 TL hiçbir şey alınmıyor ya.
5 TL ile markete gittiğiniz zaman ne alabilirsiniz? Bir yorumlara yazar mısınız? Kankiler çekmediğimiz, oynamadığımız challenge kalmadı. Sizin varsa bizim zorlanacağımızı düşündüğünüz challenge fikirleri yorumlara yazın da biz de çekelim be.
Harbiden ben yorumları okuyorum ya yavrum, görüyorum. Bazen yazıyorlar mesela şununla oyna, bununla oyna ya da kask yeleksiz oyna. Bunların hepsini yaptık. Şu an kanalımızda hepsi mevcut. Bize yapmadığımız bir şey söyleyin. Kaldı mı?
Bize daha zorla gelin, daha zorla. Bak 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 açığa bak açığa.
Hala ne bir rakip gör.
Kaç kişi var açıkta görüyor musun?
O ne? Onları ezmen lazım.
Aşkım biri zaten kesin öldü. Aynen aynen gel kardeşim. Zınk. Bu patladı.
Çok iyisin.
Lan dur. Ya Dino öldü. Ya Dino öldü. Dino Dino. Dino öldü. Eşşoğlu beş kulak seni. Dino öldü.
Cani lan bunlar.
Ama bu Dino'nun canı biraz daha gitsin var ya. Taş üstünde taş bırakma haberin olsun. Ağaca geçiyor. Gülüm atla deyince atla. 3, 2, 1 atla. Zınk. Yallah. Lobiye gençler. Aa, tepe dolu aşkım, önümüze araba mı durmuş?
Yok be.
Ya benim gözler artık bozuluyor arkadaşlar. Yaşlanıyor be Geblo.
Hayatım çatıda çatıda. Kal burada, aldık onu.
Eski Geblo nerede? Bir de şimdiki Geblo nerede?
Yaşlandın be.
Dino'nun canı yok o yüzden.
Aa çatıda da bu harbiden. Baksana DBS'i var.
Ama
Abi nasıl ölmedi aşkım, onu vur lan. Süpersin. Binsene diniyor, bin bin.
İşte bu, işte bu.
Ben var ya. Ben çok kötü oynadım. Aşkım bin hemen bunları rushlayalım. DBS'i var yoksa ölürüz. Dostumdur. Sıkma bizim şakirimize. Bak bana, bak bana kardeşim. Baktın bana.
Sen neye baktın?
Girdim binaya.
Birini baydım da tepede. Kaldırmış aşkım.
Çıkalım, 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 çıkalım.
Vallahi korkuyorum.
Kaldıracak yine. Bomba molotof.
O DBS'ten korkuyorum ya. Hadi oğlum patlasın biri buna. Hadi oğlum biri yansın buna.
Bunlar çok tehlikeli ya.
Dinomuza bindi.
Dino'yu aldı gidiyor.
Nereye gidiyorsun dostum?
Patlatıyorum.
Ama yaptığın ayıp değil mi?
Çok yedi, çok yedi. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Ya bunlar ne yapıyor ne oldu?
Lan!
Lan ne oluyor oğlum aşağıda?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Araba kayboldu.
Ne arabası ya? Araba burada.
Hala buradalar. Şu arabayla gidelim.
Gülüm gel yanına, arabaya bin. Bu adamları bir kafalayalım. Dertleri neymiş de bizim dinomuzu kaçırmışlar. Bir hesap soralım ya.
Oha! Bir kişi daha mı indi oradan?
İner. İner gülüm. Onlar en az 3 kişi.
Pustular. Roket kurmuşlar.
Biri rokete binmiş.
Ama bir tane roket var.
Bir tane rokete binip uç... Yo, 2 tane roket var. Abi siz şaka mısınız? Geri Tokyo'ya mı uçtunuz? Şaka lan bu.
Gel biz de uçalım.
Bu şaka ya. Abi.
Ya bunlar manyak mı ya?
Oo, sis atılmış orada. Ne dönüyor oğlum? Aşkım bir binsene.
Karışıyor orası, karışıyor. Bas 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 bas.
Abi çok değişik olaylar. Aşkım yanlarından geçiyorum. AKM ile.
Tepelerini al, tepelerini al.
Bak en sevdiği silahı konuşturmanın vakti geldi.
Geldi de.
Geldi ve geçiyor bile. Zınk. Hop.
Ezdin mi?
Yo.
Kulübenin içi mi?
Yo. Sis ne alaka? Aa, adam tepede. Aa burada aşkım. Ağacın arkasında. Ha gayret, ha gayret reis.
Bir tane mermi değdiremedim.
Aldım onu. Karşıda biri var. Lan botçukmuş o be. Lan bot değil mi o?
Bu arada
Botun kıyafetini giymiş arkadaşlar. Vallahi bot değil o. Vallahi bot değil bak. Silah desenliydi.
değil değil, silah deseni var. Aa, hile mi lan bu? Bunlar onlar mı?
Aşkım oyun kastı. Onlar.
Kastı.
Oyun çöktü bu arada. Kasmak ne kelime.
Deli dehşet kastı. Araba araba.
Nerede ya?
Tokilerde. Tokilerin oraya doğru bak, canavar. Gördün.
Aa, demek ki onun kasması.
Durdu. Hala bizi orada zannediyor ya. Biz siz miyiz oğlum, 10 saat oradan çıkmayacağız.
Aşkım başka oyuncular da olabilir. Bence onlar değil.
Aha çatıdalar.
Dur oğlum.
Hepsi çatıdalar.
Sen ne diyorsun?
İndirdik.
İndiririz.
İndirdik bak. Tek tek ateş et. 4x tek al yavrum. O zaman çok güzel gidiyor.
Ben 3x kullansam olmaz mı? Hop bu gitti. Çek aşkım onu, sakın bırakma. Aşkım çek.
Çok yedi ya.
Öldü. Öldü vallahi öldü.
Çok yedi, çok yedi.
<laughs> Son bir kaldı orada herhalde. Oo keskini var. Gülüm fazla gösterme. Lan dinolar geliyor aşağıdan.
Yavrum canım yok. Beni koruman lazım.
Aşkım bizi oynuyor şu anda. Tepemize geliyor. Ben geriye kaçıyorum.
İşaret verirsen.
Geldi bile yanında şu an işaretim. Aldım bunu.
Çek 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 çek. Çok iyi.
Dinolar dedin ama.
Aşağıda bak, diğeri daha bak şurada. İşaret atamıyorum.
Marked a location.
Aşkım.
Gördüm onu, kulübeye girdi.
Aa, son anda baydım.
Başka bir sıkıyor kim?
GEBLO neler yapıyorsun GEBLO? Aşkım headshot yedim.
Bu keskinlik çok sıkıntı.
Headshot yedim. Şu anda beyin hücrelerimi hissetmiyorum.
Beyin bedava.
Bir dakika, biri daha var.
Bu baygına mı geçiyor? Evet.
Evet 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 evet. Yedi. Hayır ya.
Ben baygınımı çektim. Sıkıntı yok. <laughs>
Aldım.
Oldun bunu da sen.
Aldım aldım aldım.
Ya süpersin süpersin. Toki kaldı ama aşkım.
7.62 yoksa buradan al biraz.
Sen göstermedi o adam bak. Pikliyor oradan. Birimize bayıp oynayacak çünkü.
Arabasının tekerleklerini aldın mı?
Ben aldım aldım. Arkaya atladı şu anda. Bu kim lan? Bir e-sporcu.
Araba sesi, araba sesi.
O arkadaşı geldi o zaman gülüm onu almaya. Bilsene biz de bunları oynayalım.
Bir dakika. Bindim de nerede bunlar? Alan dışına sürme, gerek yok.
Yürümeyeceğim ki, şuradan devam edeceğim. Nereye çıkacaklar şu an onu merak ediyorum.
Araba oraya mı geçti?
Araba arkadaşını almaya gitti gülüm.
Gidiyor. Buradan gidiyor araba.
Marked a location.
Nasıl almış çıkmışlar bile.
Önümüzde. Bas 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 bas. Almadı bence.
Vay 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 vay. Aldı gülüm aldı, onlar ikiler, rahat ol.
Ama alan dışı sürüyorlar. Onların şu an canı yok. Onları yakalamamız lazım. Acil gidiyor gidiyor önde.
Benim bildiğim her şey onları yakalar, onların icabına bakar.
Tabii efendim.
Buldum buldum buldum. Birini baydım.
Hayır, bu olmadı.
Sağ kesin. Onu da baydım. İkilerdi zaten.
Çok iyisin. Direkt bana gelmen lazım. Bunlar bayıldı.
Aldım çektim.
Arkadaşları gelebilir.
Gel bana gel.
Red zone verdi. Eve girsene. Risk atma, kulübeye gir. Kulübeye gir. Aklım çıktı öleceğiz diye var ya.
GEBLO AKM kullanmasını, bu kadar iyi kullanmasını kimden öğrendin diye soracak olursanız,
Cankop.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
aha da yanımdaki kadından öğrendim arkadaşlar.
Bak beni çok mutlu ediyorsun. Nasıl kalbime işleyeceğini biliyorsun.
Tabii tabii tabii. Şu alana biz nasıl gireceğiz? Yandık yine yandık Ayşom.
Şimdi köprüler de doludur değil mi?
Doludur tabii.
Köprüler de değil yalnız. Sadece aha, önümüz dolu.
Bot mu lan o?
Bilmiyorum.
Ben girmem içeri.
Ben de girmem. Ben de girmem. Çek, girmem dedin, giriyorsun.
Sen bir saniye, bir saniye bekle.
Bak bizi çekmeye mi çalışıyor bu? Ha yaktım yaktım.
Tamam. Bu var ya, bot taklidi yapmıyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar.
Hamza. Hamza.
Ya da bot birine ateş ediyordu orada, AFK kalmıştı.
Deli misin Hamza?
Abi alanı öldük ki biz.
Ölmedik. Bas.
Abi bu ne saçma bir alan ya. Şu alana baksana.
Adam var tepede. Ne alaka koşuyor?
Nerede ya?
Burada.
Marked a location.
Sana bir şey diyeyim mi?
Adam herhalde. Evet.
Adam lan. Gülüm sık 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 MG'si var. Süpersin. Oğlum sen ruh hastası mısın?
Gel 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 atla.
Çocuk ne işin var MG ile senin burada? Abi garip ya.
Çok değişiksiniz hepiniz.
Garip ama güzel.
Buggy de durmuş burada.
Aa buggy bize geliyor, bize geliyor.
Yok yok yukarı çıkıyor. Bak canını toplamadım. Burada düşmemeliydin.
Aşkım.
Tepemizi alıyor. Burada durma.
Tamam biliyorum. Bir kit basmam lazım.
Burada durma.
Kit basmam lazım. Sakin ol. Harbi diyorum sana gülüm.
Biz nasıl alana gireceğiz Deniz?
Bak bak bize geliyor, bize geliyor. Gülüm sıksana şunlara gülüm. Ah be aşkım.
Birini baydım da. Harbi biz alana nasıl gireceğiz? Gülüm sen niye ateş etmiyorsun?
Bunlarla uğraşmaktan.
Bak geliyor bize doğru.
Geliyor, buggy geliyor. Arabaya git. Arabaya bin.
Bu da gitti. Sen mi aldın? Tamam bin. Bin hayatım bin.
Ben aldım. Bindim.
Abi kaldı iki kişi. Şimdi bu suyun içinden tekne falan var mı?
Ya bunlar manyak mı?
Tekne yoksa köprüden gideceğiz mecbur ve köprüde alan kapandı mı biz öldük.
Yüzelim, bir şey yapalım. Çabuk vakit geçmeden. 50 saniye var. Yüzeriz.
Aşkım yüzerek geçilmez ya. Ama mecbur geçmek zorundayız arkadaşlar. Köprü kapanırsa.
Uç uç uç. Turbalı uç. Ya hak.
Abi mecbur yüzeceğiz. Başka seçeneğimiz yok çünkü. Harbiden yaz geldi kankiler. Şöyle bir deniz sezonunu açmak lazım.
<laughs> Aha o alan dışı.
Bir alana düştü. Arkadaşı da öldü. Oo. <laughs>
Oy çok iyi. Suda binme.
Allah'tan.
Bu bir ilk. Hayatım bu bir ilk yalnız.
Harbi suyun içinde win aldık ya. Ömrü hayatımda o kadar PUBG Mobile maçı oynadım. İlk defa suyun içinde win aldım aşkım. Kankiler bende 21. Ayşo Reis'de 7 kill. Toplamda 28 kill ile sadece AKM ile oynama challenge'ı başarıyla tamamladık ve üstüne suyun içinde bir ilk yaparak win aldık. Başka da ben bir şey demek istemiyorum hayatım.
Ben de demiyorum. Zaten AKM en sevdiğim silah. Bir de senin uğurlu sayın kadar kill almışım. Kez çok kill alamadım sanki ama sen almışsın hayatım. Bu arada arkadaşlar cidden yapmadığımız şeyleri yoruma yazın.
Evet aşkım.
Hangi silahla oynayalım, nasıl oynayalım, biz de onları yapalım. Yapmadığımız bir şey aklıma gelmiyor benim artık.
Aynen öyle arkadaşlar. Yorumlarınızı atın. Biz ona göre videoları çekelim. Şimdilik videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.